Arkadaşlar, bugünkü videomda BJK TV, GS TV, FB TV, Bursaspor TV göstereceğim ücretsiz. Play Store'a giriyoruz. TV kutusu yazıp biraz bekliyoruz. TV kutusu ben yüklediğim için aç diyorum. Açıldığında böyle bir ekran çıkıyor. Spor kanalını seçiyorum. BJK TV diyor. Açılıyor yayın. Biraz bekleyebiliriz.
Kids TV Eylül ayında en hit
Açılıyor. Fenerbahçe TV'ye bakalım.
Transfer oldu.
Açılıyor. Galatasaray TV'ye bakalım.
Oynadığı oyun nedeniyle tebrik etti.
Bu arada Galatasaray yayını her zaman açık.
Eren Derdiyok zaten Semih'in
Bursaspor'a bakalım. Bu yayın da her zaman açık.
Anlamlı bir proje.
Başka bakmak isterseniz buradan seçebilirsiniz. Sports TV'ye bakalım.
İstanbul trafiği.
Evet, hepsi açılıyor arkadaşlar. Evet, HD yazıyor hatta.
Alisson.
TRT Spor HD var, NTV Spor HD var. Bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha birçok şey var. Haber desin, tüm kategoriler diyelim. Burada bayağı bir kanal var. İzlemek isterseniz bunları da izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese görüşürüz arkadaşlar.